Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Bugün yanımda ben varım.
Bugün
Yanımda ben varım.
arkadaşlar atlayayım mı?
Ben atlayayım.
Ben atlayayım.
Risk alacağım. Seni kurtaracağım.
İlk sen hadi. Arkadaşlar çok yüksek bir yer.
Arkadaşlar eldivenim nasıl? Abla dedi başka erkek rengi yok dedi. Ben dedim abla bu erkek rengi mi?
Hadi hadi. Oluyor. Arkadaşlar bir de Tayyara'dayız.
Dün kar yağmaya başladı çarşamba.
O haysa dündeki gibi değil be.
Buz tutmuş.
Ne?
Ulan biz kayamıyoruz.
Hadi atla.
Atlıyorum. Benim telefonum
Hadi. Ver. Bir de çepet olmuş telefon ya. Al. Bekle şöyle. Deniz açık.
Aa!
Oha! Musa! Hey sen bir tut. Beni çek.
Gelemiyorum. Ver. Evet arkadaşlar.
Telefon.
Bir dakika kurtuluş.
Şimdi sana bir şey soracağım.
Şunu tut bir çıkayım.
Eh. Arkadaşlar.
Atla atla.
Bana bir bak. Bana bir video tutacağım deseydi ona yüz bin like yüz bin abone değildim. Ben atlayacağım ben.
<laughs> Ah.
Oy.
Ben atlarım ben atlarım.
Ben dur. Diyebilirsin.
Al tut ben şimdi Allahu Ekber diye atlayacağım.
Al. Atlayışı çektim mi? Atla. Musa atla. Püh sana. Day hadi day day.
Kurtuluş ben şuraya doğru gidiyorum.
Değil mi?
Bilmiyorum. Aa ben burada kaldım.
Tay tay.
Arkadaşlar ben çünkü böyle oturdum. Bu kadar beni nasıl taşıyor? elli beş kiloyum.
Oha. Arkadaşlar elimde telefon yay var. Diyorum Musa.
Gelme.
Niye?
Telefonlara bir şey olur.
Merak etme. Arkadaşlar ben de buradayım. Musa'nın ayak izlerinden gidiyorum. Musa bana yol aç.
Açtım. Kurtuluş ben takip ben abonelerimi aboneler için
Day day boş ver. Yani sen beni çekmen lazım.
arkadaşlar sizin için.
Arkadaşlar benim ne oldu?
Aa, aa, aa! Düştüm.
Aferin.
Ben nasıl kalkacağım? Oruçlu değilim Allah'tan.
Kurtuluş.
Ne?
Arkadaşlara sor kaç milyon?
Arkadaşlar kaç üç tuttunuz? Yorumlara yazın.
Yorumlar açık olursa tabii.
Açık bende hepsi.
Ben de bazen açılıyor bazen kapalı.
Onu ayarlayabiliyorum.
Sen oradan git, ben şuradan gideceğim.
Ya bu çocuk niye soyuyor? Der ki.
Arkadaşlar sizin için Kurtuluş oradan gönderdim, ben buradan gidiyorum. Çünkü sizi çok seviyorum.
Telefonu açayım mı Musa?
Ya.
Seninkin değil benimkini.
Benim telefon nerede?
Yalnız Musa şunu beş dakikayı tutmam lazım.
Bekle. Alsa'ya bir girek. Şuradan. Ben Alsa'ya doğru yavaş.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sesim değiyor mu hiç bilmiyorum. Kusura bakmayın, belki yüzden sesi değiyor ya bir.
Buralardan böyle. Aa! Lan yok. Şuraya bak.
Ne? Oo.
Gel gir.
Ana bizim dün açtığımız yay tapanmış bu si. Ana bu ne? Oha! Bu ne? Kıyafet bulduk arkadaş. Herhalde birisi burada ölmüş. Woohoo! Woohoo! Musa!
Kurtuluş.
Ne?
Buradayım.
Donmuş kıyafet buldum arkadaşlar. Ne yapıyorsa bu? Ya. Ya. Musa! Donmuş şeyi buldum.
Hani?
Kıyafet.
İsyan ediyorum.
Biri mi öldü yoksa? Yani sus ya. Videodayız. Oo, nasıl gidiyor? Sus.
Sen evi yemin ediyorum cinler var.
Sus sus. Arkadaşlar ben ya dışarıyı tay bastı.
Arkadaşlar siz ince bu kadar görmek istiyorsanız Kayseri İnce Su
Yan adres verme.
İnce Su'ya gelin.
İstersen bize numaranı ver.
Telefon numaram yok. Ama şey arkadaşlar bilmiyor. Sadece YouTube biliyor.
Ay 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 beni çekiyor. Arkadaşlar parka doğru gidiyor şu anda. Bilmiyorum beni duyabiliyor musunuz? Ha, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı.
Kesinlikle Adana Arkadaşlar Adana'da olmak istemez.
Adana'da olmak isterdim. Donuyor.
Adana'da olursanız otuz ay tatil oynuyor. Benim kuzenim otuzda gidiyor şu anda.
Arkadaşlar yokuş aşağı in beni. Kayacağım.
Ama götüm full yani.
Ben benim ben arkadaşlar için yapacağım.
Tamam hadi.
Sen aşağı in şurada.
Buradan çek. Ay bu arkadaşlar bekleyin. Size bir şey göstereyim. Bu ah karlı havada bir gün.
Arkadaşlar Emir yemin ediyorum.
Musa bak tutuyor mu?
Neredesin?
Buradayım kay hadi. Bir uçuyor.
Kayıyor.
Bakın şu yampa. Bir uçuyor şişi. Hadi.
Arkadaşlar sizin için uçuyorum.
Hadi. Uh! Oh, aa uçmadın.
Bu sefer kar vardı ya.
He.
Ver ben seni çekeyim.
Ya ben ben kayayım mı?
Kay. Arkadaşlar için kay.
Tamam hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için hakkımızı helal ediyoruz. Arkadaşlar eve yemin ediyorum ki neredesi? <laughs>
Telefon var.
Telefon var, ver. Telefonumu. Telefonu ver. Düşer.
Ay.
Arkadaşlar hemen telefonumu arayayım.
Musa çok korkuyor.
Çünkü telefonum doğum günü hediyesi.
Hazır mısın?
Hazır. Tam görünmüyor da.
Telefon çek oradan. Biraz uzaktan çek.
Geliyor mu?
Geliyorum bekle.
Karlar indi.
Ya.
Ah şimdi sen beni çek.
Şimdi de arkadaşlar.
Beni çek ah. Kutuş. Ben senin için deliyim mi? Bütün kaydıraklardan kayayım.
Yok.
Evet. Ben arkadaşlar için bütün kaydıraklardan kayacağım. Arkadaşlar için. Tamam.
Musa şu telefonu neye koyacağım? Şu yaya koy bak. Ben tutamam bunu.
Sen cebine koy. Ben bütün kaydıraklardan kayacağım.
Şimdi Musa. Heh.
Buraya gel. Şu yuvada.
İlk önce mi?
He şuradan kaç.
Yukarıdan mı çekeyim?
Yok buradan çek. Oradan gel.
Şöyle.
Kurtuluş.
Heh.
Buradan kaydıktan sonra şuraya geç, maviden kayacağım.
Tamam hadi. Yalnız sesimiz gitmiyor ya bir. Yüz aydan dolayı. Huh.
Abo burada çok kar var.
Hadi hadi. Aşağıda hiç yok. Woohoo!
Eh, arkadaşlar şimdi şurada, şurada.
<laughs> Mavi değil mi?
Evet. Allah.
Ay taşlar.
Dua et de bir şey olmasın lan.
Ay yanlış ya Musa. <laughs> Şata şata. Tövbe tövbe. Hadi ölmen ya.
Böyle. Korkuyorum.
Hadi. Musa bizim için. Kendi YouTube'dan. Çok bir şey olmadı Musa.
Allah'tan. Yani. Aa sıra bundan.
Şundan da tay ya bir kere daha. Şundan. Bu eğlenceyi.
Ay.
Eğer bu tanaya, ay, videoya elli like değilse yeni bölüm.
Abone. O, o çok fazla şey olsun.
He? He?
On.
Ya yok.
Yirmi yirmi.
elli atar ya, attı ya bir tane videomda.
Bana atmadılar.
Ha, olsun.
Bana yirmi altıdan aşağı yukarı atmıyorlar.
Ve en az da yirmi abone kazanayım hadi.
Bu videoda ölüm için.
Evet. <laughs> At ya.
Aa!
Uhu. Siz bizim gibi yapmayın. Biz çılgın olduğumuz için.
Biz sizin için yapıyoruz.
Evet, siz yapmayın.
Bu videoda yaralanma ve ölüm içerir.
Ölürse herhalde ne olacak? Eş.
Bilmiyorum. Yaralanırsak ilk işim bu, bu videoyu YouTube'a atarım.
Hiç ölmediğimiz için bilmiyoruz.
Yani.
<laughs> Çok eğlenceliydi bu.
Yani. Kurtuluş bir ara imam şu küçük parkta buradan düştüydü.
Aferin, isim de verdin.
Buradan düştü.
Eymen özür diyeyim kardeşim. Musa'nın suçu. Döv onu.
Sen de isim verme.
Yo. Sen, seni biliyor ya yani. O bu ya hırslıydı.
Bura şu öbür yeşilden daha iyiydi.
Hadi.
Bak bu şu ikisi tehlikeli.
Ay taşı.
Bak mesela.
Sağ ayağım şu an çok fena.
Her şeyi anladım da bu niye tehlikeli kardeşim?
Yok şu, şu ikisi.
Tamam hadi. Ama bu kötü ya.
Aa şimdi ölüm zamanı.
Ben şu tayyayı kemişsek daha iyi olur.
Yok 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 daha iyi.
Daha iyi kayaydım ya.
Tamam orayı temizle.
Of.
Tamam geliyor. Çek ayağını.
Bekle.
Tamam yeter.
Bir uçacağım var ya bu. Woohoo.
Ben ne dedim, bura ölüm dedim.
Yok ya hatayı hırs yeriydi.
Aa şimdi gerçek ölüme geliyor. O dakikalar kalsın.
Tamam burada çok yok.
Şurayı alayım.
Hadi.
Ben burada kesin bu arada yere hızlanıp yere uçarım.
Abart. Şöyle dönmeyi ya bu. Şöyle yapayım.
Öbüründeki gibi oldu.
Oy bu ya çok iyi açı.
Bu tuş bu. Öbüründen daha güçlü. Ama
Woohoo. Hiçbir şey yok.
şimdi sıralamada on, bu onda yedi.
Yedi mi?
Evet.
Ben olsam bir verirdim.
Yo bu onda beş. Bu onda
Üç.
evet üç. Şu onda beş. Bu.
Bu onda sıfır.
Yo bu onda bir. Bu şu turuncu onda dokuz. Bu da onda sekiz dünkü gibi değil.
Bu zaten en iyisi.
Bu da onda dokuz. Yo onda sekiz buçuk.
Buçuğu da mı var?
Ee, bir dakika ben şuradan.
Ay biraz da sen beni çek. Arkadaşlar şu havaya bakın ya. Sizin için neye gün?
Neyse ki okul tatili.
Heh.
Şuraya parka gidelim.
Hadi değil. Ama sen biraz beni çek. Biraz sen beni çek.
Ay şuraya koyamıyorum.
Hadi Ayşe. Ayşe.
Tamam eldiveni çıkarayım da.
Tamam hadi.
Aa benim telefonum unutmuyor.
Arkadaşlar. Sen de değil mi? Uf. Bakın hep ısyak. Hasta olacağım ya.
Benim telefonuma gidemeyiz.
Ya bu da otu derdinde. Oğlum sahilin daha önemli. Otuya istediğin zaman değmiyorsun zaten sen. Hadi.
Benim toplam yedi sekiz devamsızlığım var.
Yedi sekiz mi?
Yani neredeyse.
En az yirmi yan.
sekiz. Bütün he, bütün dört seneyi de sayarsak yirmi.
Dört seneyi de sayarsak en az yetmiş beş.
yirmi. Ben birinci sınıfta bir kere devam ettim.
Ben birinci sınıfta hiç devamsızlık yapmamıştım.
Musa beni çek ya. <laughs>
Kaç dakika? on beş dakika otuz saniye. Arkadaşlar ölüyoruz. Elim dondu. <laughs> Gel gel. Şuraya gidiyor. Bizim sınıfta senin gibi bir tane kız vardı ya. Adını söylemeyeyim. Bir tane kız vardı ya senin. Hatta şey kursa kaldırmıştı biz Türkçe matematik.
He.
Geçen sene.
He.
Onun, onların oturduğu yerdeki parka gidiyoruz.
Şey değil mi? Ya.
He biliyorum. Ay bu ölüyorum. Keşke eldiveni çıkarmasaydım. Kılıf yap.
Benim için bir şey olmuyor. Beni çek beni.
Ben e, erkek adamım, ön ön gidiyorum.
Anam.
Arkadaşlar ölüyoruz. Aa!
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar otuz üç abone için teşekkür ederim. yetmişe iki. En son otuz birdi. İki, iki abone nereden geldiyse ben de bilmiyorum.
birisini ben aldım. Annem, annem
Babanın telefonundan, ablanın telefonundan.
hepsinden.
Oh, oh geldim. Geldik. Kurtuluş bu kadar. Ana terlik.
Sen çekme.
Biri mi öldü?
Sen de piyasaya göster.
Göstermiyorum zaten ben malum.
Ben.
Kurtuluş. Takipçilerimiz için kim denesin bu sefer?
Ben.
Ben. <laughs> Tamam ben kamera elimde değil.
Ben. Arkadaşlar bana bak.
Kurtuluş şuna bak. Kurtuluş.
Görüyor musun?
Bu park niye böyle? Kurtuluş salıncağın bir tanesi yok.
Hayır başlayan bir şey var. Ana.
Şey mi Kurtuluş? Ha? Aa pirit.
İyi.
Ne o? Ay köpük.
Yan donmuş.
Ana. Pirit mi o? Kurtuluş. Bir dakika videoyu durduruyorum.
Ağzını biliyor musun?
Bilmiyorum. <laughs>
Ee, ben biliyorum ama söylemiyorum. Oha burada.
Ne? Buz.
O ne?
Suyuymuş.
Ne kır... Ana! Yok. Yok artık.
Ee, bayağı ki çekiyor aynen. Çeki.
Bana atıyor bir de.
Çeki dedim.
Buzu al buzu.
Şu.
<laughs> Şunu al. Hadi kay kay. Kurtuluş. Senden sonra ben de kaç.
Buradan atlasam mı?
Ölürsün.
Yok lan benim atlamış.
Ya bir şey olmaz zaten ama şuradan kay artık.
Ya aşağıda çok durma. Yalnız burada da çok kayıyor.
Kurtuluş, telefonun üzerine buz düştü. Senin.
Seni döveyim. Ya.
Kay. Bir de beni çek.
Oh. Oh. Daha hepsinden kaymadım.
Ben bir kere de deneyeyim.
<laughs> Bekleyeceğim.
<laughs>
Ben seni bekledim.
Tamam. Nereye geçiyorum?
Ha.
Allah'tan burada az var. <laughs>
Burada kay yok ki.
Tam burayı.
Çekil. Ya. Hayır.
Oy!
Çok hızlı yapmıyor.
Oo! Videodan sonra biz burada kayak bence.
Şapkamı kapatmam lazım.
Kurtuluş sıra bunda. Ben şöyle hangisinden kayacaksan oraya kar koyayım da önüne. Bir şey olmasın. Şöyle. Gel. Şunda kar az var. Bundan kay bence. Az karı var. Az sıra bende. <laughs>
Yayacağım. Bak bu beş puan. Şu otuz on.
Tam sıra bende. Al.
Bekle. Eğiliyor mu?
Benimki de donuyor.
Senin telefonunu ben tutamam.
Tutarsın.
Uh.
Al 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 al.
Ya ne oldu benim telefona?
Ne bileyim.
Arkadaşlar bence videoyu sonuna dek.
Ben de kayayım da öyle.
Hadi.
Kurtuluş şuna baksana.
<laughs> Ne? E. Al şu telefonunu.
Sami. Ya sen taşı iki dakika.
Ben ne yapacağım biliyorum bunu.
Kurtuluş koyma oraya.
Niye?
Başka bir yere koy.
Heh, duydu duydu.
Yok lan oraya koy, şuraya koy.
Niye?
Oraya daha güvenli. Ya da sen taşı. Ben taşıdım ama.
Yo toydum yani. Hadi hadi tayıyorsan tay.
Elim. Arkadaşlar sizin için bir bundan kaç.
Yani telefonum neredeyse su geçiydi. Neyse.
Benimki.
Evet.
Benimki de geçiyor. Ben, ben Kurtuluş oradan kaydı, ben de buradan kaydım.
Yüksekten daha iyi doyum çayıyor.
Hadi ay. Donuyorum. Arkadaşlar buraya değmeyin ya. Ölürsün. Şuna bak.
Ben bence ona, oraya en son gideyim. Telefonu at.
Git ya.
Arkadaşlar bize görevler verin ve biz yapak.
Ee, hadi. Çok iyi açıdayım şu anda.
Yorumlara. Allah'ım.
Hadi.
Ben düşmedim.
Ben hızlı gittim.
Ben düşmedim sen.
Ah. Şuradan da tay videoyu bitireyim.
Tamam. Bitirişi ben yapacağım.
Hayır.
Başla. Başla.
Benim videom yani.
Ben de atarım.
Tamam olsun.
Bitiriş şey başlangıcı sen yaptın. Bitirişte ben yaptım.
Tamam hadi. Arkadaşlar nasıl bir şey olmaz da. Hadi. Bay bay. Oha Musa öldü.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz.
Bir videomuzun daha sonuna geleyim.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz.